Et tantuni yapacağız. Etleri çok ince kesmeniz gerekiyor arkadaşlar. Oldukça ince keseceksiniz. Aynı bunlar gibi. Sinirlerinden arınacak. Şu şekilde. Bu dana eti. 750 grama yakın dana eti küçük küçük doğranacak, minik minik. Arkadaşlar bu şekilde yaklaşık 4 kişilik et tantuni olacak bundan. Akabinde bol maydanoz ve yaş nane dallarından arındırılacak ve bunlar da minik minik doğranacak. Limon 2 adet, 2 adet domates, 1 adet kuru soğan gerekiyor. Değerli arkadaşlar merhabalar. Şimdi bunun olmazsa olmazı sebzelerini hazırlayacağız. En önemli şeylerden birisi bu. Buna esas nefaseti veren bu arkadaşlar et tantuniye sebzeler. Öncelikle hemen bunları birleştiriyoruz. İnce ince kıyıyoruz arkadaşlar. Sıkıştırıyoruz ve kesiyoruz. Sıkıştırıyoruz ve kesiyoruz. Şimdi bu tamam. Bunun üzerinde karıştıracağız. Şöyle kenara alalım bunları. Şimdi bunu ince uzun bir şekilde arkadaşlar şöyle keseceğiz.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz gibi piyazlık kesildi. Arasına domatesi katacağız. Ve bunların üçünü güzelce derdest edeceğiz. Yani hepsini birbiriyle karıştıracağız. Sumakla birlikte. Tuzla, limon sıkarak. Öncelikle domatesimizi şöyle kesiyoruz hemen. Bunları kare kare keseceğiz. Şu şekilde. 2 domates yeterli oluyor. 3 domates sulandırır. Hiç gerek yok. 4 kişi için. Evet. En önemli şeylerden biri dediğimiz gibi bu. Bunun piyazı arkadaşlar. Bunun salatası çok önemli. Üzerindeki yeşillik, salata, piyaz ne derseniz deyin. Olmazsa bunun tadı olmaz yani. Ve şimdi bunları tuz ve sumak. Sumağı görüyorsunuz. Mis gibi de kokar bu. Maşallah. Şimdi bunu limonumuzu da sıkacağız. Limonumuzu da sıkacağız içine. Ve bunu güzelce karıştıracağız elimizle. En önemli şeylerden biri bunun elle ovalanması. Şöyle. Bunun püf noktası bu yani. Bunu bu şekilde yapın. Tadından tuzundan yenmez bu. Şöyle bakabilirsiniz. Şöyle. Şöyle. Harika bir lezzet. Harika bir geri dönüş. Bunun en önemli kısmı bu. Evet, bunu şimdi bunun içerisine dolduruyoruz. Bakın.
Arkadaşlar et tantunisi yapacağız ve altını açtık görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu güzelce kavuracağız. Öncelikle yüksek ateşte bunu bir mühürleyeceğiz. Ondan sonra sürekli çevirmek suretiyle sulanacak. Daha sonraki aşamalarda soğuk su ve sıvı yağ katmak suretiyle sosunu hazırlayacağız. Tabi bunun için toz biber de gerekiyor. Kırmızı toz biber. Bu da işin olmazsa olmazı. Bu da lazım. Ve onun dışında yine isteyen kırmızı pul biber atabilir. Bunun içerisinde dediğim gibi tablacı salatasıdır bu. Sumak, yaş nane özellikle harika bir lezzet katacak buna. Bunu belirteyim. Şimdi hemen bunlar yapışacaktır buraya. Hemen gördüğünüz gibi çok ince kıyıldı. Anında bunlar pişmeye başlayacak. Bu aşamada tuz atmıyoruz. Çünkü sertleşmemesi için etin. Gördüğünüz gibi hemen dönmeye başladı rengi. Bu aşamada yine içerisine sıvı yağ falan katmıyoruz. Harika bir et tantuninin yolu çok ince kıyılmış kuşbaşıdan geçer. Tabi bunu kuzu etiyle yapanlar da var. Bu dana eti. Kuzu eti daha yumuşak olur. Ama herkes kuzu koyun eti yiyemez. O biraz kokar. Dana etinde o risk yoktur. Kokma yapmaz yani. Gördüğünüz gibi tavamıza hiç yapışmadan çevirmek suretiyle arkadaşlar bunu pişirmeye başladık. Çünkü oldukça ince kıyıldığı için hemen rengi atacak, dönecek. Bir miktar bekleyelim şimdi. Zaten gördüğünüz gibi hafifçe yağlar erimeye başladı, sulanmaya başladı. Tekrar görüşeceğiz. Değerli kardeşlerim, görmüş olduğunuz gibi bakın suyunu bıraktı. Aynı söylediğim gibi hiçbir şekilde yapışma falan yok tavamıza. Suyunu bıraktı. Şimdi amacımız bu suyuyla birlikte bunu güzelce pişirmek.
Suyunun buharlaşmasını sağlamaktan geçiyor. Bu su buharlaşacak. Bu su kalmayacak içinde yani. Bu kahverengi su, etin suyu kalmayacak. Ev yapımı, el yapımı et tantuni. <laughs> Buradan ustalarına selamlarımı sunuyorum. Onlar tabii bu işin profesörü. Ama biz de kendi damak zevkimize göre bunu yapıyoruz. Evet, şöyle tekrar toplayalım. Harika bir lezzet, mükemmel bir geri dönüş olacak. Evet, bir müddet sonra tekrar başlayacağız. Bu suyunu iyice çeksin. Suyunu iyice çeksin. Suyunu bırakmaya başladı. Mis gibi kokmaya başladı. Bu aşamada üzerine şöyle bir kapak kapatıyoruz. Bunun buharıyla misler gibi pişecek arkadaşlar. Hem daha kısa sürede yumuşayacak, hem de buhar devinim yapacak, içinde dönecek ve bunu güzelce pişirecektir. Evet değerli arkadaşlar, orta ateşte gördüğünüz gibi bunu güzelce kavurduk ve içerisindeki su büyük bölümü tasfiye oldu. Şimdi kapağı açtım. Kalan bölüm de hızla tasfiye olacaktır arkadaşlar. Onun için altını biraz daha açıyoruz. Ve şimdi buharlaşacaktır bu. Evet. Bu arada etlerimiz tahminime göre bayağı bir yumuşadı. Şimdi etleri kızartma faslına geçeceğiz biraz sonra. Bu buharda haşlama faslıydı mühürledikten sonra. Arkadaşlar şöyle bir parça alalım. %60-70 civarında yumuşamış. Evet değerli arkadaşlar, kalan suyu da tasfiye ettik. Ortasını açtık.
Ve içerisine biraz zeytin sıvı yağ koyuyoruz. Düzeltiyorum. Şu şekilde. Gördüğünüz üzere sıvı yağımızı içerisine koyduk. Ve şimdi yağda kavuracağız bunu. Şimdi kavurma faslına geçtik. Oy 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 oy. Bu nasıl bir lezzet olacak şimdi ya. Sesi duyuyorsunuz. <laughs> Harika bir ses. İçerisine hafif su koyuyoruz şimdi arkadaşlar, şu şekilde. Gördüğünüz üzere bu coslama sesini duydunuz. An itibariyle biraz tuz atacağız. Tuzumuzu attık. Ve şu şekilde kırmızı toz biberimizi atacağız. Attık. Ve tekrar karıştıracağız. Şimdi bunun sosunu oluşturuyoruz. Ve biraz sonra ekmekleri içine bandıracağız bunların arkadaşlar. Şöyle orta göbekte sos gördüğünüz gibi oluştu. Biraz orta ateşe alıyoruz. Ekmekleri sırasıyla şöyle şu bölümünü arkadaşlar bandırıyoruz. Tabi bu sırada içine et yapışacaktır. Bir miktar. Gördüğünüz üzere artık ona yapacak bir şeyimiz yok. Evet. Bu iki. Şurada yine iki parça ekmeğimiz var.
Şu 3, şu 4. Ve burada ben arkadaşlar dürüm olarak yiyeceğim bunları. Dürümlerimizi de aynı şekilde içerisine şu şekilde bastırıyoruz ve çıkartıyoruz. Şu bir, yırtmadan, şu iki. Tekrar bunu topluyoruz şöyle. Altını iyice azaltıyoruz. Şimdi servis yapacağız arkadaşlar. Bunu da buraya koyalım şöyle. Şimdi birinci ekmeğimizi buraya aldık. Sıcak sıcak. Ve hatta ve hatta son bir defa daha tadına bakalım arkadaşlar şöyle. Evet. Gayet güzel, lezzetli. Kıvamı yerinde, dört dörtlük. Oldukça da yumuşamış. Zaten belli oluyor baktığımız zaman. Mis gibi. Şimdi bunun içerisine koyup servise hazırlayacağız. Kapattık. Ve buraya doğru çektik. Şimdi değerli arkadaşlar, tersimize gelmesin diye bunu şöyle yapalım. Tersimize gelmesin. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Ve normal bir kaşık alalım. Normal bir kaşık alalım elimize. Kaşıkla içini dolduralım. Bu şekilde bol kepçe. Evet. Boşluk kalmayacak şekilde bol miktarda içine koyuyoruz.
Bu arada bizim kedi de tezgahların üzerinde geziyor. Her zaman böyle bir yapar zaten. Şöyle bir parça şuraya düştü. Onu şuraya koyayım. Evet, gördüğünüz üzere arkadaşlar son rötuşları yapıyoruz. Bol miktarda esirgemeden koyuyoruz. Şimdi bu tamam. Bunun içerisine arkadaşlar bunun salatasını atacağız. Aynı şekilde yedireceğiz bunu. Evet. Et tantunimiz şu an itibariyle hazır. Bunun içerisine ekstra acı biber katmak isteyen varsa katar. Ben buna birazcık daha katacağım şöyle. Tamamdır. Şimdi bu birinci servisimizdi. Diğerlerini hazırlayacağım ben. Görüşürüz. Afiyet olsun.